Cümleten selamünaleyküm. Bu sefer lafı hiç böyle düzeltmeye falan çalışmayacağım. Direkt spontane bir oturumla tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Bugün son derste konuştuğumuz meseleyi aslında biraz tamamlamak istiyorum. <clears throat> Nahiv metinlerini vesaire hiyerarşisinden konuşmuştuk. Buna benzer bir şey kelamda da konuştuk. Şimdi ben genel olarak bu soruluyor da özelde olsun genelde olsun işte ders çalışma üslubu. Bir de talebelerde genellikle gördüğüm ders verdiğim ekiplerde vesaire bir verimsiz mütalaa meselesi var. Yani biz çalıştık diyor mesela, grupların falan vardı böyle. Başlarına öğrenci de koyuyordum takip ettirecek vesaire. Öğrenciler de çalışıyordu, farkındaydım ama istediğim verim ortaya çıkmıyordu mesela. Bizim Arapça okurken kendi tecrübemizde de böyle bir durum gerçekleşmişti. Yani kendi tahsilimizde. Böyle gruplara ayrılıyorlardı falan. Ya biz mesela bir arkadaşım vardı, Allah selamet versin. Onunla 45 dakikada 3-4 dersin mütalasını falan bitiriyorduk hemen. Yani mütalaa yapmamızın sebebi de artı eksi falan atıyordu. Yalan söylemiyorum diye biz de mecbur mütalaa yapıyorduk. Yani 45 dakikada o dersin bütün mütalasını bitiriyorduk. O şekilde mesela sonra kendi işimize bakıyorduk. Kendi okumalarımızı yapıyorduk. Başka arkadaşlar falan böyle 3-4 saat mütalaa müzakere yaptıkları oluyordu da çok bir farkımız olmuyordu yani. Biz öyle geçiştiriyorduk. Sonra kendi işimize bakıyorduk. Okuduğumuz <laughs> kitaplar falan vardı böyle. Yani medresenin derslerinden çok hariçten kitap okuyorduk. Öyle saçma bir eğitim dönemimiz vardı. Allah selamet versin. Ya ben medresedeyken şeyi bitirmiştim ya. Necip Fazıl külliyatını falan bitirmiştim. Arapça 1-2'deyken. 60-70 tane kitap okumuştum herhalde Necip Fazıl'dan. 90 tane ne kitap var kitap külliyatında zaten. Sezai Karakoç'tan 30 tane falan okumuşumdur herhalde. Onun bir 50 kadar var. Öyle yani çağdaş yani şey böyle 7 güzel adamdır vesaire. Hani bu tarz şeylerin çoğunu okumuştum. Yani niye okuyorduk? Yani onu da çok bilmiyorum ama okumuştum yani. Belki böyle şimdi dışarıdan başka bir ara yaparız bu çağdaş İslam düşüncesinin vesaire eleştirisini, bu okumaların eleştirisi ayrı bir mevzu bu. Şimdi yani ben şahsen kendi tahsili sürecinde çok derslerine çalışmayan birisiydim. Ve bunun bir eksikliğini görmedim o tahsil sürecinde. Ama daha sonra benim bireysel çalışmalarımda vesaire farklı grup hocalardan birebir ders aldığımda bunun karşılıklarını gördüm. Yani ilk olarak o yüzden bu meselede şeyi konuşmamız gerekiyor. Ders usulünü konuşmamız gerekiyor. Ben biraz o ders usulünde farklılaşmaya gittikten sonra bunu gördüm. Sonra da müzakere, mütalaa biraz değiniriz. Ve ders usulü arkadaşlar, Türkiye'de iki tane ana usul var. Böyle isimlendiriliyor usul diye. Doğu usulü, Karadeniz usulü. Ve Doğu usulünden bence bahsetmek mümkün. Doğu usulü şöyle bir şey. Mesela dersi hazırlıyorsunuz. Hazırladığınız kadar dersi hocaya götürüyorsunuz. Hocaya veriyorsunuz. Hoca sizi dinliyor. Yanlışlarınızı düzeltiyor. Eksiklerinizi söylüyor. Soru soruyor, sizle tartışıyor.
Meseleyi farklı yerlerden vesaire aldırıyor. Böyle aslında yani sizi bir nevi imtihan ediyor direkt dersin içerisinde. Doğu usulünde bir de şöyle bir durum söz konusudur. Mesela dersi öyle bir hazırlarsınız ki sanki dersin hocası gibisinizdir. Gibisi asla fazla hocanıza bir hoca gibi takrir edersiniz dersi. Ben bunu medreseyi bıraktıktan sonra gördüm. 2,5 sene bir kurumda okumuştum. Ondan sonra dışarıdan ders almaya başladım vesaire. Doğu'da okumuş belli başlı hocalara gitmiştim. Mesela böyle Şerhul Muğni metnini okumuştuk. Daha doğrusu Muğni metnini Şerhul Muğni ile karışık falan okuyorduk. Sonra böyle Mehcetül Merdiye'nin epey bir kısmını okudum. Üçte birini falan okudum herhalde. 300 beyt okumuştum bir hocadan. Yani mesela saatlerce uğraşıyordunuz o dersi hazırlamak için. Bir ders verebilmek için 7-8 saatiniz gidiyordu mesela. Ama tamamen verim, yani baştan aşağı verim dolu bir ders oluyordu. Çünkü o kadar uğraşıyordunuz ki şöyle bir lüksünüz yok. Hoca nasıl olsa burayı söyler. En son böyle saatlerce uğraşıp çözemediğinizde hocaya gidip şunu diyordunuz. Hocam ben uğraştım, burayı bir türlü anlayamadım. Zaten çoğu zaman böyle yerler hocanın size hak verdiği yerler oluyor. Burası gerçekten hani böyle hazırlanarak anlaşılması zor yerdi ve size orada nükteyi vesaire söylüyor. Ya da gözden kaçırdığınız şeyi söylüyor. Bazen çok basit bir şey de kaçırabiliyorsunuz. Ama hocalar genelde müsamahalı. En azından benim gittiğim müsamahalıydı. Bu anlamda zaten hani ortada çok bariz bir emek vesaire olduğundan dolayı bu sizi çok fazla geliştiriyor. Yani ben bunu şöyle özetliyorum. Hani verdiğiniz metnin hocası oluyorsunuz Doğu usulünde. Birebir ve bunda şöyle bir şey var. Siz ne kadar hızlıysanız o kadar gidersiniz. Ben tek başıma gidiyordum bir hocaya. Bunu farklı kurumlarda falan böyle müzakere usulü yapanlar da olduğunu duydum yani. Hani müzakere usulü hani grup usulü 2-3 kişi beraber gidiyorlar hoca. 2-3 kişi beraber okuyorlar. Ama yine aynı usul. Grupça hocaya veriyorlar ama böyle büyük bir grup değil. Hocanın gözetebileceği, hepsini okutup böyle dönüş alabileceği bir grup oluyor bu. Bunlar bir nevi müzakere grubu, mütalaa grubu. Bu mütalaa grubu hocaya da dersi beraber veriyor. Karadeniz usulü arkadaşlar bu daha çok hani İstanbul'daki medreselerde vesaire olan biraz üniversite usulü gibi. Yani böyle bir grup bir araya geliyor. Gruba ders veriliyor. Grup 10 kişi oluyor, 15 kişi oluyor. Daha fazla da oluyor sınıfına göre. Genelde son sınıflarda 10 kişiye falan düşer. 8-10 kişiye. İlk sınıflar 20 kişi olur falan. Ben böyle okudum 2,5 sene. Yani ben bunu çok zararlı bir yol olarak görüyorum. Çok faydası oldukça düşük. Hatta zararının faydasından daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ve niye böyle bir yola girildiğini de merak ediyorum. Zaten hani üniversite usulü bu. Niye böyle bir usul var? Ben hatta biraz daha bu meseleyi biraz usulsüzlük olarak da görüyorum. Neden? Çünkü genellikle arkadaşlar 20 kişilik sınıfta herkesten ders alamıyorsunuz. Herkesten ders alsanız bile ders aldığınız yerler çok seçmece yerler oluyor. Çok sınırlı yerler oluyor. Yani 20 kişilik sınıflarda bu tarz ders verme, hocanın takrir ettiği sınıflarda çoğunlukla talebe pasif konumda kalıyor.
Pasif konumda kalan talebe gelişemez. Sürekli bir malumat alır ama onu işleyebilecek, onu tartışabilecek meleke ortaya çıkmaz. Yani meleke biraz mümareseyle ortaya çıkar, zorlamayla ortaya çıkar. Ama Doğu, bu Karadeniz usulünde ben çok zorlamayı görmedim. Genelde bazen şöyle oluyor, bunu hocalar bunu telafi edebilmek için. Mesela dersin öncesinde bir şey yapıyor. Quiz tarzı şeyler yapıyorlar. Yani öğrenci çalışmış mı dersi ya da dersin ortasında mesela soru soruyor. Buna göre yaptırım vesaire uyguluyor. Ama yine yeterli değil benim kanaatim. Sadece bunun şöyle bir avantajı var. Yani bu hoca açısından avantajlı. Anlatmak en iyi öğretim yoludur arkadaşlar. Bu hoca açısından öyle, yani en iyi öğrenme yoludur aslında. Bu hoca açısından çok elverişli. Çünkü anlatıyor. Anlatırken aklına vesaire ekstra şeyler gidiyor. Bir de aktif konumda kaldığı için canı sıkılmıyor. Mesela ben de derslerimi vesaire bu tarzda yapıyorum. Çünkü diğerine çok vakit yetmiyor. O yüzden bu ikili bir ayrım var. Yani bu ayrımdan hangisine mutabakat ediyorsunuz, siz muvaffakat ediyorsunuz, bunu bir gözden geçirin. Şimdi ama çoğunlukla ders usulü var. Biz hani arkadaşlar da vesaire ders sorduğunda internetten kayıt dinle, şunu aç vesaire ya da kendi derslerimiz de öyle yani. Peki bunu nasıl telafi edebiliriz? Yani eğer bu şekilde diyelim birebir birisine ders dinleteceğimiz bir hoca falan yok. Yani bunu şöyle telafi edebiliriz arkadaşlar, mütalaa gruplarıyla. Mütalaa gruplarıyla ne kastediyorum? Ya bir ders yapılıyorsa mesela, şimdi bu Doğu Karadeniz usulünü genel olarak anlattıktan sonra mütalayı ben aslında burada bir tedrisin bir parçası, doğrudan doğruya meseleyi öğrenmenin başladığı yer olarak görüyorum arkadaşlar. Yani zaten Doğu usulünde mecbur mütalada öğrenmek zorundasınız meseleyi. Yoksa derste anlatamazsınız. Ha, derste o zaman hoca niye var? Hoca doğruluğunu tespit edebilmek için var. Anlamadığın yerde müdahale etmek için, seni tamamlamak için var. Seni inşa etmek için yok. Sen orada kendin gayret göstereceksin. Karadeniz usulünde bu yok. Şimdi arkadaşlar bu anlamda burada mütaladan meseleyi ele almamız gerekiyor. Biz çoğunlukla hep ders odaklıyız ama esas mesele dersi öğrenme yeri mütaladır. Sizin derse zihninizde hazır sorularla gelmeniz gerekir. Doğu usulünde okuyor olsaydınız zaten mütalanız yoksa derse gelemiyordunuz. Çünkü ne anlatacaksınız? Ama öteki türlü hoca anlatıyorsa sizin zihninizde hazır sorularla gelmeniz gerekir. İbarenin birçok kısmı halledilmiş olmalı. Yani ibarenin kahir ekseriyetini halletmiş olmalısınız her dersten önce. Bakın halletmiş olmak demek şu demek, tercümesini yapmak değil. Hangi ibareyi niçin söylediğini bilmek demek. Ne kastettiğini bilmek demek. Genel olarak ibareyi çözümlemek demek. Birisi burada bunun da ne kastediyor dediğinde meramını ifade edebilmek demek. Dikkat edin, tercüme etmek demiyorum. Meramını ifade etmek diyorum. Yani çünkü biz çoğu zaman şey sanıyoruz işte, ya bunu kullandı işte bu falanca şey ya, yani müpteda işte takdim ederse marife gelir. Ne olur yani bu niye burada zikredildi? Bunun önemi ne falan. Bunları da bahsetmen gerekiyor. Üzerine düşünmen gerekiyor. Yoksa müptedada asıl olan takdimdir. Ne yapak yani?
Hani bu mesele tercüme meselesi değil. Tercüme piyasa kırık mana şey dolu zaten. Kırık mana veren tercümelerle kaynıyor. Herhalde piyasası var, millet parayı götürüyor, anlamadım. Yoksa niye böyle herkes, her vakıf tercüme yapıyor artık neredeyse. Böyle saçma bir yere evrildi mesele. Arapçayı öğrenemedikçe tercüme yapıyor. Önceden kurslarda falan Türkçe kitap yasaktı arkadaşlar. Hani Türkçe kitabı falan böyle alırlar yakarlardı. Bizim bazı arkadaşların çok acayip anıları var. Şimdi tercümeler giriyor artık. Hani böyle bir fecaat söz konusu ya. Hani böyle 2-3 kutbu yaşıyoruz. Hani ben bu tercüme olayınca çok katıyım. Tercüme zihni çok dehşet bir şekilde tembelliğe sevk ediyor. O sebepten. Bırak talebe uğraşsın ya, kaç tane dersi var zaten. Ha sen talebeye zaten günde 5-6 ayrı ders verirsen talebe bunların hangisini mütalasını müzakeresini yapacak. Şimdi orada müfredata gelirim de müfredat ayrı bir mesele. Sadece şunu söyleyeyim, bana göre bir adam zaten aynı bir günden fazla 2 ders alabilir. Daha fazlası götüremez yani, kaldıramaz. Bir derse çalışmak saatlerini alır bir insanın. Bir ders, yani bir saatlik bir ders için 4-5 saat en az çalışmanız lazım. Neyse. Mütalada arkadaşlar ne yaparsınız? Mütalayı şöyle telafi edersiniz. Mütalada anlatırsınız. Yani mütalaa yaptınız, şerikinizle, buddy'nizle, arkadaşınıza anlatırsınız dersi. O size anlatır. Mesela işte aranızda şerhleri bölüşürsünüz. Sen bir şerhe bakarsın, o bir şerhe bakar. Sonra gelir bunları paylaşırsınız mesela. Benim çok iyi bir mütalaa arkadaşım vardı. Mesela biz onunla Fenari okuyorduk. O zaman tabii hocayla okumuyoruz. Sadece beraber okuyoruz onu. Başka bir hocadan mantık dersi alıyoruz. Onun yanında Fenari'yi takip ediyoruz. Mesela şöyle yapardık. Fenari metni bizim ders metnimizdi. Mütalaa metnimizdi. Mesela Kul Ahmet haşiyesine bakardık. İşte Kara Halil'in Kul Ahmet üzerine bir tane daha taliki vardı. Haşiye denilebilir ona. Ona bakardık. Tirevi'nin vardı galiba. Ama esas Kara Halil, Kara Halil miydi? Kara Davut muydu? Kara Halil diye. Kara Halil. Molla Kara Halil olması lazım. Evet, Kara Halil. Kara Halil haşiyesine bakardık. Farklı metinlere bakardık. Gelenbevi şerhinde burayı açıyor mu? Ya da başka bir muhaşi falan. İşte Kati'nin Talişi haşiyesi var. Belki o konuyu açmıştır. Böyle karıştırır. Metni çözümlerdik. Bir gün bazı konuları mantık okuduğumuz hocaya sorduk. O dedi bak şu Şemsiye haşiyesine burada atıf yapıyor. Burada şuraya atıf yapıyor. Burayı anlamamanız normal dedi. Ama bunun hiç önemi yok dedi. Niye? Ya çünkü zaten mesela Fenari o şerhini yazarken Tehzibül Mantık, Şemsiye gibi literatürü taramış bir isim. Bunları bilen bir isim yani. Tehzibül Mantığı ne kadar biliyor belki şüpheli ama Şemsiye'yi biliyor yani. En azından o Şemsiye'yi ortaya çıkartan literatürü biliyor. Molla Fenari bunları yazarken elbette buradaki tartışmalardan etkilenecek, kendisine kadar gelenekteki ve oradakileri yansıtacak. Siz bazı tartışmaları bilmediğiniz için tam olarak anlamıyor olabilirsiniz. Eksik anlıyor olabilirsiniz ama bunun önemi yok. Zaten bu sizin ders metniniz değil. Zaten bu metnin tamamını anlasanız bu metne ihtiyacınız kalmaz. Çünkü bu metnin tamamını anlıyorsanız metnin üstadı gibi olursunuz zaten. O çok sonra gerçekleşecek bir şey. Ama şu an %30, %40 bile anlasanız bu çok büyük bir kârdır. Gerçekten öyle. Çünkü orada %30, %40 anladığınız vakit arkadaşlar Birkaç ay sonra o metni %70, %80 oranında anlayabiliyorsunuz. Çünkü çok uğraş göstermişsiniz, çok uğraş göstermişsiniz. Bu hani şey gibi meşhur var ya, İbn Hacer örneği, işte damla falan damlıyor. Hani işte yani çok böyle basit bir örnek oluyor. Ya da ne bileyim işte balyoz darbesini vuruyorsun falan, son bir darbede çatlıyor mermer, kırılıyor. İşte yani bunlar çok müptezel teşbihler tabii ama yani gerçeklik de böyle, hakikati de durumun böyle biraz. Siz orada uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. O uğraşma sonucu bir yerde karşınıza çıkıyor. Bu talebeler bunun farkında olmadığı için çok mütalaların böyle çok verimsiz geçtiğini, çok faydasız olduğunu vesaire düşünüp bir süre sonra bırakabiliyorlar. Halbuki ona devam etseler çok farklı ufuklar açılacak onlar. Yani mesela ben kendi tecrübemden örnek vereyim. Ben zamanında mütalaa yaptığım kitapları şu an ders olarak okutuyorum. Şu an bunları bu kadar rahat olarak ders olarak okutabilmemin sebebi mesela zamanında mütalasını yapmış olmam. Çünkü zaten zamanında anlatmışım ben bunları. Hani mütalaa deyince basit bir şey zannediyoruz ama ben zaten onu böyle hocaya da anlatsam o şekilde anlatacaktım. Çünkü mesela arkadaşım diyelim şimdi yoğun çalışıyorduk derse, mütalasına. Haftada iki yapıyorduk. Bir o bir ben. İkimiz de kendi dersimiz olduğunda çok daha fazla çalışıyorduk. Çünkü anlatan konumundaydık. Ötekinde biraz daha tatile falan yine bakıyorduk, ayrı bir mevzu. Mutlaka bakardık ama o kadar çok değil. Anlatacakmış gibi değil. Böyle olunca ne oluyor bu sefer? Ben mesela o metnin yarısını çok iyi çözümlemişim. Yarısını niye çok iyi çözümledim? Çünkü yarısını anlatmak zorundaydım. Yani karşında da senin muadilin bir olan adam var. Senin aklına gelen sorular onun da aklına geliyor. Sen anlatamadığını hissedince o da anlatamadığını hissediyor. O durumdan kendini kurtarman için ekstra uğraş göstermen lazım. Bu yüzden mütalaa çok önemli. Ve bizim esas kaybımız ilim tahsilinde burada başlıyor. Hakiki anlamda bir mütalaa yapmıyoruz. Bakın biz usulü fıkıh okuyorduk. İstanbul İlim Halkası'nda görmüşsünüzdür. Mealim fi usulü fıkıh. Ben de arada bir sesim geliyor orada. O derslere hazırlanırken o dersler arkadaşlar 3 saatlik falan derslerdi. Haftada bir oluyordu. 3 saat oluyordu. Ama arasıydı vesaire quiziydi. 4 saati buluyordu o ders. Canımız çıkıyordu bizim. Ya şimdi o 3-4 saatlik dersin arkadaşlar biz sırf müzakeresini 3-4 saat yapıyorduk. Tamam. Artı olarak benim müzakereye hazırlanmam 7-8 saatimi alıyordu. Yani temiz 1,5 günüm falan gidiyordu. Bir günüm müzakereye hazırlanmaya, kalan yarım günüm de müzakere yapmaya gidiyordu. Yarım günde zaten hocanın dersine gidiyordu. Beyin yanıyordu. 2 gün gidiyordu. Ama o kadar yoğun bir şey alıyorduk ki orada. Yani ben onları hala yani üzerinden 2 sene geçti falan o dersten herhalde. 2-2,5 sene. Çok karıştıramadım o süreçte usulü fıkıh. Ben onları hala kullanıyorum. O malumatlar hala benim. Metne yöneldiğimde hemen takip edebiliyorum. Çünkü karıştırmışım. Mesela şöyle bir şey var. Razi'nin mealimini okuyorum ya diyelim. Ya diyorum ki artık mesela arkadaşlar da vesaire soruyor. Hani bu itiraz nasıl açık? Bakıyorum okuyorum anlamadım diyelim. Ya diyorum ki Razi kimden anlayabilirim? Razi kim anlatmış olabilir? Diyorum hemen ben Karafi'ye bakayım. İsfahani'nin Nefaisine bakayım. Mahsul'ün şerhlerine. Çünkü ben mütalaa döneminde bu şerhleri okumuşum.
Başka kime bakabilirim? Ya bakıyorum diyelim Razi'nin delili zayıf. Hissediyorum bunu ama çözemiyorum. Aklıma geliyor mesela Razi'nin bu zayıf delilini kim bulmuş olabilir? Amidi'yi açıyorum hemen İhkam'ı. Niye? Çünkü ben duymuştum Amidi'nin usul cihetinden Razi'ye muhalif olduğunu. Mahsul çalışırken Amidi'yi de yandan okuyordum. Ve şunu fark ediyordum. Amidi hiç isim vermeden tamamen Razi'nin itirazlarını alıyor ve onlara cevap vermeye çalışıyor. Ya da Razi'nin açıklamalarına itiraz getirmeye çalışıyor. Yani mütalaa yapmak demek size sadece bir konuyu öğretmek demek değildir. Size bir konuyu nereden araştıracağınızı, nereden göreceğinizi, nereden bulacağınızı da öğretmek demektir. Yani o yüzden sadece şey olarak düşünmeyin. Böyle literatüre aşina alıyorsunuz. O yüzden bir şey çıktı. Safiyettin Hindi'ye bakarım mesela. Neydi Safiyettin Hindi'nin metni? Safiyettin Hindi'nin bir usul metni var mesela. Safiyettin Hindi Razi'den bir 50 sene sonra vefat ediyor. Yani ben o metni mahsulle uğraşırken fark ettim. 10 ciltlikte falan bir metin. Bakıyorsunuz Razi'nin her söylediği var. Çok daha iyi takrir ediyor onları. Üstüne ekliyorlar. Hani mesela Razi'yi anlamak için ona bakıyordum. Çünkü Razi bazen karışık falan anlatabiliyordu. Ya da mesela diyordum ki acaba burada farklı kim anlatabilir? Açıyordum İbhac'a bakıyordum. Sübki'nin çünkü orijinal itirazları olabiliyor. Bunların hepsini ben süreç içerisinde müzakerede öğrendim. Böyle birkaç ay müzakerede debelendik falan, çok boşa geçti ama sonraki aylar çok fazla verimli geçmeye başladı. Ve bu bana mesela arkadaşlar şey olarak çok fazla özgüven verdi. Bir metni okumak, bir metinle yüzleşmek, bir metinle karşı karşıya gelmek. Metinlerle karşı karşıya gelebilmek için biraz cesur olmak gerekiyor. Tırnak içinde kullanıyorum, biraz yırtık olmak gerekiyor. Yani rahat olman gerekiyor. Yanlış yapabilirsin metinle karşılaştığında. Hani zaten bu bir şey direkt akideye de taalluk etmiyor. Hani korkma, oradan çok bir şey çıkmaz. Zaten metinlere girdiğinizde bakıyorsunuz herkes birbiriyle kavga ediyor. Yani sadece şunu bilin. Metinde durduğunuz yerde size kimse malumatı veremeyecek. Malumatı durduğunuz yerde veremeyeceğiniz için çok fazla sizin orada bizzat işin içine girmeniz gerekiyor. Cebelleşmeniz gerekiyor metinlerle. Tabii bunu bir çizgi içerisinde yapmanız gerekiyor. Bunu baştan sona böyle ben hepsini okuyacağım derseniz çok verimsiz olur. Konu konu araştırmanız gerek. O yüzden zaten bir hocayla falan beraber takip edebilmek gerekiyor. Hani bir dersi takip ediyorsundur. O dersi düzenli olarak farklı metinlerden karşılaştırırsın. Yani o yüzden arkadaşlar eğer bir metni hani ilim tahsil edemediğinizi düşünüyorsanız, zihninize vesaire yerleşmediğini düşünüyorsanız mütalada nerede hata yapıyorsanız ona bakın. Hazır cumburlop böyle pişmiş bilgiyi almaya geliyorsanız derse o bilgi sizde kalmayacak. Bilgiyi sizin pişirmeniz gerekiyor. Zeminini sizin hazırlamanız gerekiyor. Ve bakın bu hocayı da çok fazla açar. Yani çünkü hoca zaten mesela o konunun kaç katını vesaire zapt etmiş, tamam mı? O konunun kaç katını zapt etmiş. Size bunları anlatabilir.
Ne kadar almışsa. Ama sizden bir şey görmesi lazım. Mesela hocanın teşvik edilmiş, şevke gelmesi için talebenin soru sorması gerekiyor. Talebenin işgal getirmesi gerekiyor. Ama talebelerde hiç işgal yok mesela. Talebe çok hazıra konmaya çalışıyor. Yani böyle bir ruhi bir tembellik var yani. Orada bir işgal bul. Bir itiraz getir. İtiraz getirmezsen şöyle desek olur mu? Tabii bu itirazlardan satı itirazları ama ben böyle zannediyorum falanları kastetmiyorum arkadaşlar. Onlar şey değil yani. Onlar ilmi şeyler değil. Yani böyle hissediyorum, böyle düşünüyorum. Bunlar değil meselemiz. Daha ilmi meseleler. Hani şu delil tamamlanmıyor. Burada şöyle bir itiraz var. Ama bakın itirazları da şöyle değil. Hep kayıt getirmem gerekiyor çünkü çok oluyor. Mesela falan alim böyle demiş. Böyle bir itiraz olmaz. İtirazı takrir edebiliyorsanız itiraz getireceksiniz. İtirazı takrir edemiyorsanız yaptığınız şey mukallitlik olur. Dersi katledersiniz yani. Makul kendi itirazınızı getir. Ya da anlamadım diyeceksin. Çok net yani. O kadar problem var ki. Mesela ben bazen hissediyorum ders anlatırken birinin burada çıkıp ben şunu anlamadım demesi gerekiyor. Mesela orada 10-20 kişi var. Biri çıkıp itiraz etmiyorsa, anlamadım diye bir şey sormuyorsa orada kimse o dersi doğru düzgün dinlemiyor demek ki. Çünkü burada sorulması gereken sorular var. Ama direkt mesela hazır cumburlop bilgi alalım biz. İşte yerleşse yani hoca zaten hazırlamış, anlatmış, ne uğraşacağız vesaire, ne kasacağız. Yani o sebepten sevgili dostlar, arkadaşlar, kardeşlerim, muazzez müminler, burada ekstradan çaba vesaire göstermek gerekiyor. Bizzat gireceğiz şerhlere, haşiyelere, o metnin yan metinlerine. Soracaksınız bunları. Ben falanca metni okuyorum. Bu metnin yanında hangi metinler okunur? Sizden önce okuyanlar var. Sizden önce bu dersleri almış olanlar var. Üst seviyede olan abileriniz, hani ders olarak diyorum mesela. Hocalar var. Bunları soracaksınız. Bunlar böyle bulunur. Yani bu metnin yanında ne takip edilir? Bunun peşine düşeceksin. Ya biz mesela Varakat okuyorduk. Yine İstanbul İlim Halkası'nda kayıtları var. Ben o dersleri kayıtlardan dinlemiştim mesela. Varakat'ın belki 10 tane şerhini, haşiyesini okumuştum. Varakat kayıtlarını dinlerken 15 tane kaydı. Ama mesela şimdi ne oluyor biliyor musunuz kayıtta? Talebe alıyor Varakat'ı. Dinliyor. Diyor ki ya ben şeyi hallettim. Ben kayıtları dinledim. Ben öğrendim meseleyi. Belki sınavına da giriyor böyle hocadan aldığı notları tekrar ederek ve geçiyor. Ama hiç elde tam olarak tutulabilir bir şey yok. Neden? Çünkü elindekini hazmedecek, onu metinden istinbat edecek kadar uğraşmamış. Metinlerle cedelleşmemiş, cebelleşmemiş. Ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz? İkinci seviyeye geçtiğinde daha zor bir metinle karşılaşıyor ama metinle uğraşmaya çok alışık olmadığı için artık hoca mesela şu seviyeye geliyor. Kardeşim ben sana ilk seviyede bilmiyorsun diye anlattım. Bu derse sen anlayıp geleceksin. Bu derste tartışacağız. Bakıyor öyle değil. Kazın ayağı öyle değil. Talebe oraya adaptasyon sağlayamıyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi ilk seviyelerden itibaren okuma yapmamış olmak.
Yani İbni Firkeh'i okursun, İbni Berhan var onu okursun. İşte Varakat'ın Said Fuda haşiyesi var mahalli üzerine, onu okursun. Hatta bir şerhi var, onu okursun. Bunun 4-5 tane temiz şerh haşiyesi var. Yandan nispeten muasır ama klasik usulde yazılmış eserler var. Şeyleri kastetmiyorum. Vehbe Züheylileri vesaire kastetmiyorum. Onlarınki çok faydalı değil tedris için, tahsil için. Şeylerinkiler işte Hasan Eyto, El-Veciz fi Usulü Teşril İslami, El-Hulasa fi Usulül Fıkıh. Kim vardı bir tane? Safvan Davudi. Onun iki tane usul eseri var mesela nispeten bu konuda açıklayabilecek yardım. Bunlara bakarsın yani. Bunlara bakmadığında ister istemez bir yerde tökezleyecek yani o araç gitmeyecek. Çünkü bir yerden sonra arkadaşlar hocalar anlatmaz. Hocalar burayı anladınız der, direkt tartışmaya geçerler. Ve sizin sürecin hocası olmanız gerekir. Kendi tahsil sürecinizi kendinizin takip etmesi gerekir. Bundan mütevellit dostlar, bu mütalaa olayı genel olarak tahsilin merkezine alınmazsa tahsilin verimsiz geçmesi işten bile değildir. Ve tahsiliniz verimsiz geçiyorsa, bilgileriniz yerleşmiyorsa, hoca dersi anlattıktan sonra uçup gidiyorsa, yahut yani siz kendinizde bir gelişme hissetmiyorsanız bunun baş sebebi kaliteli bir mütalaa yapmıyor oluşunuzdur. Biraz desteklemek için şunları da ekleyeyim mesela. Hani bir saatlik bir dersi 3-4 saat hazırlanmanız gerekir. Böyle düşünün. Eğer buna bu şekilde hazırlanmıyorsanız siz kaliteli çalışmıyorsunuz demektir. Ve bu hazırlanmanın bir zemini yok arkadaşlar. Erkenden başlayacaksınız. Hani şu seviyeden sonra başla diyeceğimiz bir şey değil. Çünkü her seviyenin kendine göre hazırlanması var. Birinci seviyelerin hazırlanmaları nispeten daha basit. Orada 3-4 saat olmayıp daha az olabilir tabii ki dersin seviyesine göre. Ama yani bir saatlik mesela bir mealin fi usulü fıkıh dersi alacaksınız. Bir saatlik ya da 2 saatlik. Bunun en az 2 katı çalışmanız gerekiyor. Ders alacağınız sürenin en az 2-3 katı çalışmanız gerekiyor. Şakasız yani bu. Abartısız. Çünkü bu olmadığında bilgi hazır bir şeye dönüyor. Hazır bilginin yok olması çok çabuk olur. Tamam. Birkaç şey daha vardı. Müzakere, makale okuma ve bilgi tekrarı meselesi. Bunu da başka bir oturuma saklayalım. Şimdilik bu kadarla iktifa edelim. İkindi de okundu. İnşallah faydalı olmuştur. Bu konuya dair hani mütalaa ve bu okuma usullerine dair bir sorunuz, itirazınız vesaire olursa yoruma yazabilirsiniz yahut bana özelden yazabilirsiniz. İnşallah bu meseleler üzerine devam etmeye çalışacağız. Allah'a emanet olun.